Sevgili terazi burçları ve özellikle de yükselen burcu ve güneş burcu terazi olan kıymetli takipçilerim, on altı yirmi iki Mayıs haftasında nasıl etkiler var? Ee, burcunuza bunlar nasıl yansıyacak? Bunları detaylandırıyor olacağız birlikte sizlerle. on Mayıs'ta Merkür Retrosu'na başlamıştı. on bir Mayıs'ta da Jüpiter Koç burcuna transitine başlamış oldu. Bunların etkisi bu hafta sizlere nasıl yansıyacak? Bunları da konuşuyor olacağız. Merkür Retrosu'nun e, burcunuza etkilerini daha detaylı bir şekilde e, öğrenmek isterseniz, dinlemek isterseniz kanalımdaki e, Mayıs ayına ait, burcunuza ait e, genel bir videoyu da dinleyebilirsiniz. Evet, on altı yirmi iki Mayıs haftasına bakacak olursak, hemen haftanın başında pazartesi günü on altı Mayıs'ta Akrep Burcu'nun yirmi beş derecesinde sabah saatlerinde sıfır yedi on üçte tam ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmaları kaderseldir. altı ay kadar etkilerini gösterebilir üzerimizde. Aynı zamanda yirmi beş derecedeki bu ay tutulması yirmi iki derecedeki akrepteki e, ay düğümlerini de tetikleyecek. Yani güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü etkileri de e, tetiklenmiş olacak. Siz sevgili terazi burçları için daha çok parasal kazançlar, gelirlerle ilgili alanlarınız etkilenmiş olacak. Yani gelirler, mali konular, finansal konular, kazançlar, maaşınız, e, para akışı, belki üreterek kazandıklarınız, alım satımdan e, kazandıklarınız, hak ettiğiniz ödüller, mali değeri olan mal varlıklarınız ile ilgili konular, gündemler ve kendi değeriniz, kendi öz kıymetiniz, değeriniz ile ilgili konularla birlikte harcamalarınız, ortak parasal konular, ailenin ortak parası, krediler, kredi kartları e, gibi konular veya cerrahi küçük operasyonlarla ilgili gündemleriniz varsa bunlarla ilgili konularda e, kadersel etkiler demiştik. Çok müdahale edemediğimiz kararlar, e, oluşumlar meydana gelebilir. Ay tutulmaları bir nevi dolunaylardır ama biraz daha etkileri kuvvetli ve daha uzun sürelidir. E, kapanma etkileri, tamamlanma etkileri, değişimler, büyük değişimler yaşadığımız veya fırsatlar, imkanlar bulduğumuz e, durumları gösterir. Aslında bazı kapanma durumlarında yeni sayfalar açma durumları da söz konusu olacaktır. Eğer borçlarla ilgili bir sıkıntımız varsa belki bunlarla ilgili bir tamamlanma, yapılanma, e, revize edilme durumları söz konusu olabilir. Maaşınız ile ilgili bir sıkıntı varsa belki o işten ayrılıp yeni bir işe girme durumları söz konusu olabilir. Kadersel etkili ve sizin hayrınıza olacak olan gelişmeler olacak. Çünkü Satürn ve Neptün ile de e, açısı olacak. Yani ilahi sisteminde, ilahi bir desteğinde, ilahi adaletin de söz konusu olacağı, hayallerinize daha çok yakınlaşacağınız, belki biraz bunun için zorlanacağınız, e, belki de sağlamlık arayacağınız, kalıcılık arayacağınız durumlar söz konusu olacak bu ay tutulmasıyla birlikte. Ama her ay tutulmasında biraz da gerginlikler, biraz da stresli durumlar söz konusu olabilir. Bunu da hatırlatmak istedim.
E, siz sevgili terazi burçları için bu hafta aklınızdaki kişiler, e, düşündüğünüz kişilerle ilgili iletişimleriniz, nasıl bir iletişimde olacaksınız, neler yaşayacaksınız bunu düşünecek, bakacak olursak da beşinci evinizde, aşk evinizde Satürn var. Siz sevgili teraziler adeta aşkta sınanıyorsunuz. Yani eski aşklarla ilgili konularda sınanıyorsunuz. E, olgun kişilikteki kişiler arayışı içindesiniz belki de. Sağlamlık arıyorsunuz, kalıcılık arıyorsunuz, sonuca var olacak, sonuca götürecek ilişkilerle ilgili sınavlar veriyorsunuz. E, belki e, baskılar, dirençler, belki engeller, sorunlar yaşıyorsunuz ama aşkla ilgili konularda biraz bir yıpranma söz konusu olabilir bu dönemde. E, işte bunlarla ilgili eğer bu sınavları, bu sınanmaları geçebilirseniz çok kalıcı, daha sonra sizi üzmeyecek, yıpratmayacak sağlam bir ilişkinin de temellerini atmış olacaksınız aslında. Karşınızdaki kişi eski nişanlınız, eski eşiniz, eski partneriniz, e, Jüpiter bu evde, Venüs bu evde. Yani güzel etkiler de alacaksınız. Belki aşkınızı eğer doğru bir aşksa, eğer orta noktayı bulabiliyorsanız, konuşabiliyorsanız, e, aranızdaki sorunları çözdüyseniz de e, burada çok büyük güzel aşklar da yakalanabilir. Bu dönemde biraz e, karşılıklı konuşmayı deneyin. Belki size ulaşmaya çalışıyor bu dönem ama siz bir duvar örmüş olabilirsiniz. Engel, sorun çıkıyordur ama siz bunu karşıdaki kişinin sevmediğinden yaptığını düşünebilirsiniz bu dönem. Aslında Satürn sadece e, bu gezegenin etkileriyle bir türlü bir araya gelememe durumlarınız veya sürekli birbirinizi anlamama durumlarınız, gergin iletişim kurma durumlarınız söz konusu olabilir. Burada unutulmayacak şey sınanıyorsunuz, sevginiz sınanıyor. Eğer bunun üstesinden gelirseniz de çok sağlam, güzel bir ilişki, büyük bir ilişki, büyük bir aşk yaşanabilir. Hafta ortasına geldiğimizde ise on sekiz Mayıs Çarşamba günü Mars ve Neptün'ün kavuşum yaptığını görüyoruz. Siz sevgili terazi burçları için daha çok e, iş hayatınız, iş arkadaşlarınız ve iş ortamınız ile ilgili konular, günlük yaşamınız, belli bir düzeniniz var, günlük düzeniniz içindeki yaptıklarınız, hizmetleriniz, e, sağlığınız ile ilgili konular. Bunlarla ilgili belki bir plan yapıyorsunuz, hayalleriniz var. E, ileride şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım ya da böyle olsun, şöyle olsun dediğiniz bir hayat planınız var. E, işte bunlarla ilgili bir aksiyon alma, harekete geçme, e, güç savaşları veya e, Bir tutkuyla, hırsla bu konuların üzerine gitme durumlarını yaşatacaktır. Mars hırs, tutku, enerji, aksiyon olduğu gibi biraz da kavga, dövüş, savaş, e, tutkuyu da ifade edebilir. Sizin de dediğim gibi altıncı ev alanlarınız, iş hayatınız, sağlığınız ve rutin gündelik yaşamınız ile ilgili, düzeniniz ile ilgili konularda hafta ortasında bu tür etkiler yaşayabilirsiniz. Hafta sonu yirmi bir Mayıs Cumartesi günü ise Güneş İkizler Burcu transitine başlayacak. Siz sevgili terazi burçları için daha çok yolculuklar, yolculuk planları, seyahat planları, yurt dışı gündemleri, yabancı dil kursları, hak, hukuk, adalet, mahkeme ile ilgili gündemleriniz varsa bu gibi konular veya üniversite sınavı, üniversite ile ilgili konular, e, üniversiteye hazırlık, eğitim, kariyerle ilgili gündemler, evliyseniz eşinizin yakın çevresi, kardeşleri, arkadaşları, akrabaları ile ilgili konular, e, basın, yayın, sosyal medya veya internetle bağlantılı tüm işleriniz, bu gibi konularda e, Güneşin bu evi aydınlatmasıyla birlikte adeta bu konularda çok güzel etkiler almaya başlayacaksınız. Tıkandığınız bir hukuki konu mu var? Mahkeme gündeminiz mi var? Bununla ilgili güzel bir olumlu sonuç alabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işleriniz mi bekliyor? E, müşterilerinizle ilgili bir sıkıntı mı var ya da bağlantıda bir problem mi var? Bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Üniversiteyle ilgili e, olumlu bir gelişme gerçekleşmiş olabilir. Akademik kariyerinizi yarım bıraktınız. Belki de bir af çıkabilir. Belki de bir imkan çıkabilir. Eşinizin akrabalarıyla ilgili bir gerginlik yaşadıysanız belki olumlu sonuçlar yaşayabilirsiniz. Yani bu konularla ilgili adeta güneş gibi parlayan güzel etkiler almaya başlayacaksınız. Evet sevgili dostlarım, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, zil işaretini aktif hale getirmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızı ve şifrelerini, e, hayati şifrelerini öğrenmek isterseniz ve doğru bir yol haritasıyla hatasız veya en az hatayla hayatta yolunuza devam etmek isterseniz e, doğum haritası danışmanlığı için bana ekrandaki telefon numarasından veya Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz. Evet, her gününüzün sağlık, mutluluk, huzurla geçireceğiniz bir hafta temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.